Merhaba arkadaşlar, yeni bir kabus mu geliyor? Dünyayı tedirgin eden gelişme yaşandı. Çin'de Monkey B virüsü görüldü. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek gündemden haberdar olabilirsiniz. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Çin'in başkenti Pekin'de 53 yaşındaki erkek veterinerin Monkey B virüsü nedeniyle üzen haberin gelmesiyle birlikte virüs kaynaklı ilk kötü haberin gerçekleştiği bildirildi ve veterinerin Mart başında iki maymunu inceledikten sonra virüse yakalandığı belirtildi. Yapılan haberlere göre Pekin'de 53 yaşındaki veterinerde bulantı ve kusma şikayetleriyle bir ay sonra ateş ve nörolojik semptomlar göstermeye başlandı. Yaptığı açıklamaya göre 53 yaşındaki veteriner cerrah Mart başında iki maymunu inceledikten sonra bu virüse yakalandığı belirtildi. Birkaç farklı hastanede tedavi altına alınan veteriner 27 Mayıs'ta maalesef üzen haberi geldi ve testler sonucunda sadece virüsü pozitif çıktı. Nisan ortalarında bir grup araştırmacı hastalığı tanımlamak için hastadan omurilik sıvısı, kan, burun görüntüsü ve plazma dahil bir takım örnekler topladı ve Çin Ulusal Viral Hastalık Kontrol ve Önleme Enstitüsü'ne gönderilen örneklerde yapılan PCR testleri sonucunda sadece virüsün pozitif çıktığı, yani bu yeni virüsün pozitif çıktığı öğrenildi. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir? Yine Çin ve yine Pekin. Videomuzun sonuna geldik. Gündemden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek gündemden haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.